Efendim, istemezdim ardı ardına. Yani gerçi huyumdur. Ama kendim öyle açarım yayın. O önemli değil. Ama yani bu çok önemli bir konuşmalarım olacak. Fazla da uzatmayacağım. Benim hakkımda kim davalar açtıysa sürüm sürüm süründürüp hastanelerden oraya, psikiyatriye, Gülhane'ye, 29 Mayıs Hastanesi'ne, karakollara, hastanelere, her ay hakkımda tedbir aldıranlara, Çark Gazinosu'nda kaburgamı kırıp da beni darbedenlere, araya kimse girmesin, Allah affetse ben affetmem. Öyle kalkıp da güler yüzle maske, önceki maske yüzlerinizi hatırlayın. Beni ne hale çevirdiniz? Köpeğim gitmedi mi? Tarım Orman Bakanlığı'nca 2500 TL gözaltına alınmadık mı Aurora'yla, Bestami'yle? Evime polis, ambulans, boş yere hem sağlık görevlilerini hem de emniyet mensuplarını oyalayıp yetmiyormuş gibi bir de utanmadan beni arıyorsunuz. Hayır. Benim bir sevgilim var. Nerede? Hollanda'da. Benim gözyaşlarıma dayanamaz. Asla kimseyi affetmem. Asla. Ve şikayetlerimden de vazgeçmiyorum. Sizin vermiş olduğunuz beni süründürttürdünüz. Boş yere. Ama ben İki cimer üzerinden yazdığımda hemen gözaltına alındınız. Akabinde o kadar bilgili bir insanım. Az önce yapmış olduğum bir videoya bakar mısınız? Sevgili Uğur Soylu, Başak Hanımefendi vesaire, Zeynube var. Anında attım YouTube kanalıma. Öyle bir zekaya sahibim. O yüzden kendinize gelin. Ne ektiyseniz onu biçeceksiniz. Benden beter acılar çekeceksiniz. Benden beter acılar çekeceksiniz. O yüzden bir daha beni aramayın. Az önceki aramada ses kaydını aldım. Dünkü aramada ses kaydını aldım. Benden bu kadar. Kişiler için söylüyorum. Adalet mülkün temelidir. Ben size ne yaptım ulan? Ne yaptım? Burada oturdum, şarkılar söyledim. Kendi halimce. Kaçıncı kanalım bu? Kalktınız, Okşan'la beraber kapattırdınız. Beni tahrik ettiniz. Değil mi? Şimdi ne oldu? Kelaynak'ta kötü oldunuz diye. Kelaynak beni bir kere dava etti. Davam sürüyor. Ama bana demedi ki ne? Sürekli. Yarın dosya numarasını veriyorum, git. Davadan vazgeç. Ha, öyle mi? 12 sene bir fil cezaevinde yatmışım. Ne acılar çekmişim. Allah belki beni affedecek, kurban oldum Allah, ama sizi affetmeyecek. Sizi affederse dahi Allah, ben affetmeyeceğim. Adalet sizin cezanızı verecek. Bir iaşe bedeli cezaevinde 21 milyar bana geldiyse, koçlar gibi kadınlar cezaevinde yattım, kraliçeler gibi. E siz nerede yatacaksınız? Cardonların içinde yatacaksınız. Cardonlar sizin kulaklarınızı böyle kemirecek. Gardiyan gelip ekmeği şöyle o mazgaldan size kupkuru atacak. Karavana bile vermeyecek. Şurada gülüyorum. Kahkaha atıyorum. Beynimle dahi dalga geçtiniz. Hastalığımla dalga geçtiniz. Yetmedi. Sürüm sürüm süründürdünüz beni.
Tamam mı? Cezanızı çekeceksiniz. Dünden bugüne almış olduğum kayıtları da bizzat güvenlik şubesine zaten CİMER üzerinden yaptım. Gerekirse oraya da gideceğim zaten. Hem de CİMER üzerinden. Tekrar söylüyorum. Sosyal medyada yapmış olduğum bir yayını anında YouTube kanalıma yükleyebiliyorsam zeki kadınım. CİMER'den de her şeyi yollarım. Bundan sonra beni aramayacaksınız. Cezanız neyse çekeceksiniz. Bu kadar basit. Dolduruşa gelecek olan bir Sibel Baysal değilim. İstediğim kadar ayran sütü içeyim. Çektiğim, bana çektirdiğiniz, boş yere çektirdiğiniz acılarla içiyorum. Çok aç kaldım. Çok. Çok paralarım gitti. Koli geldi beni kolledi. Kalktım aslan sütlerine yatırdım. Niye? Taksi paralarına yatırdım. Oraya yatırdım. Buraya yatırdım. Rahatsızlığım %48. Çıkarttınız %58'e. Siz de otomatikmen cezanız neyse adalet yoluyla fazlasıyla çekeceksiniz. Adalet mülkün temelidir diyorum. Bir daha beni bu konuda rahatsız edip beni aramayın. Diyeceklerim bu kadar efendim.